Genel itibariyle memnunuz biz okuldan.
Ben değilim ya. Vallahi değilim. Bölümümden de memnun değilim.
Yurtları çok küçük. Yani böyle güzel bir okula yakışmıyor.
Pek de hani eğlence açısından yeterli bir şey yok bence.
Buraya gelen birçok arkadaşım hayallerini bırakıp buradan ayrılıyorlar. Ama bambaşka hayallerle de dünyaya yol alıyorlar diyebilirim.
Bayağı bir ağır derslerimiz. Onun dışında gerisi güzel yani.
Ödevleri olsun, dersleri olsun çok ağır. Yani her gün sabahlamak zorunda kalıyoruz. Sınavları da çok zor.
Çok fazla yemek seçeneği var. Kafeleri çok güzel. Hani hepsi sağlıklı.
Ders programının gereğinden fazla ağır olduğunu düşünmüyor değilim.
Kız kesmeyi çok seviyorum Bilkent'te. Havuzun buralarda bahar geldiğinde o hormonal feromon dediğimiz şeyler var bizim. Ben genetik öğrencisiyim.
Mozart'ta ızgara tavuk yasaklanmış.
O yüzden şu an bomboş falan mesela.
İyi özellikleri daha ağır basıyor.
Ben sporsal aktiviteleri seviyorum zaten. Basketbol takımındayım burada.
Akademik olarak öğretmenleri kadrosu falan çok iyi.
Devlet üniversiteleriyle karşılaştırıldığında çok daha çeşitli ve kaliteli etkinlikler var.
En büyük eksi yemek fiyatları okulda Ankara'ya kıyasla, bazı birçok şehre kıyasla aslında yemek fiyatları çok yüksek Bilkent'te.
Ödev yapmaktan sınava çalışamıyoruz ve biz bunu hiç sevmiyoruz. En sevmediğimiz yanı Bilkent.
Bilkent'in bize sağlamış olduğu sosyal imkanlar için çok teşekkür ediyoruz.
Bilkent gayet iyi. Sevmediğim pek bir yönü yok.
Ders başlama tarihi, bitme tarihi diğer okullarla çok farklı mesela.
Okulun hem fiziksel şartları çok iyi hem akademik kadrosu çok iyi.
Bir kar yağınca güzeldi ama. O zaman güzeldi, eğlendim.
Ondan sonra her yer kapanıyor. Çok saçma.
Sevmediğim yanı, Erasmus'a gidecek olmamıza rağmen okul bir yıl uzuyor diye şimdi Erasmus'u iptal edeceğiz.
Sevmediğimiz yanı bu.
Bence kesinlikle yok. Akşam 9'dan sonra Hiçbir şey kalmıyor.
Bizim yurdun orada var.
Mesela ODTÜ böyle değil. Biz master öğrencisi olduğumuz için pek keyfine zaten varamıyoruz ama hani lisans öğrencisi bile olsak herhalde burada yapacak bir şey bulamazdık.
Servisleri falan, servis saatleri bence çok sıkıntı yani.
Bilkent'in kampüsünü çok seviyorum. Yani aslında bir kampüs yaşantısı gece yok diyorlar ama gündüz çok güzel. Şöyle bir çevreye baktığınız zaman da.
Onlarca, yüzlerce, binlerce arkadaşım olması Bilkent'in en sevdiğim yanıdır.
Futbol, örneğin halı sahamız bana göre yetersiz.
Yazın çok sıkıcı.
Hayır, bence yazın güzel, kışın çok kötü. Çok kasvetli. Klasik bence.
Yeterli servis yok bence.
Yemekleri güzel değil bir kere.
Merdivenlerde sigara içilmesine yani anlamıyorum neden yani. Merdivenlerde sigara içilmemek.
Ulaşımı bazen özellikle şehirden falan sıkıntılı olabiliyor. Ekstra olarak da eğitim kalitesi açısından da çok beğeniyorum özellikle bir 6. senem burada.
Otopark sorunu var sadece benim için. Başka bir eksi yok. Bir de dersler biraz zor.
Şu an.
Mozart'ta sigara kaldırıldı. Bundan nefret ediyorum ben. Sigara içen insanlarız. Sen ne diyorsun Batuhan bu konu hakkında?
Kamera önünde konuşmak istemiyorum.
Memnunuz yani Bilkent'ten. İmkanı, oldukça fazla imkanı var yani konferanslar, seminerler.
Sosyallik ve arkadaşlık çok güçlü
Sevmediğim bu.
Bir, yemek pahalı. İki, park yeri yok.
Bence biraz mühendis kafasıyla yönettikleri için okulu diğer bölümlere falan hiç yatırım yapıp şey yapmıyorlar, ilgilenmiyorlar.
Haftanın 5 gününün sınavımız olması, aynı zamanda 5 tane de ödevimiz olması gerçekten çok büyük bir acı bizim için.
Mayfest. Kızların güzel olması.
Ama birazcık zorluyorlar. Ama bu da iyi yani bizim eğitimimiz için. Havuzlu bir spor salonu belki.
Yani tek eksimiz havuz diye söylemek fazla bir artistik olur sanki de.
Spor salonunda alet başında bir sıra oluşuyor ya. Birazcık daha geniş yapsalar.
Aman aman.
Orası yani küçük bir eksiklik yani.
De dersler falan bazen çok yoğunlaşıyor. O da canım çok sıkıyor
Yani affedersiniz, dersler çok fena.
Yani. Müzik bölümü çok güzel ve çok memnunum.
Videomuzu paylaşırsanız seviniriz. Hoşçakalın.